Hepinize merhaba arkadaşlar. PES Mobil T R kanalına hoş geldiniz. Ben Recep. Haftanın oyuncuları top açılımı videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Öncelikle bu hafta gelen Player of the Week oyuncularına bir göz atalım. Şöyle tümünü gör dedik. E, tahmin videomuzda arkadaşlar bu hafta üç tane oyuncuyu doğru tahmin etmişiz. Paketteki oyuncuları da kısaca bir sayalım. Paris'ten Kylian Mbappe tahminlerimiz arasında yer alıyordu. Tottenham'dan Son Heung-min, Barcelona'dan Ferran Torres. E, Ferran Torres'in şöyle bir artısı var arkadaşlar. Normalde Player of the Week oyuncularını takıma koyduğumuzda artı üç genel derece artıyordu. Fakat Ferran Torres artı dört genel derece artıyor ve takıma koyduğumuzda doksan sekiz genel dereceye kadar çıkıyor arkadaşlar kendisi. Manchester United'dan Bruno Fernandes, o da tahminlerimiz arasında yer alıyordu. Göbek oyuncusu Ward-Prowse, Arsenal'ın sol bek oyuncusu Zinchenko, Sergio Canales, Celtic'in göbek oyuncusu Hatete, Marsilya'nın stoperi Mbemba, bir diğer ta- doğru tahmin ettiğimiz isim Juventus'un kalecisi Perin ve son olarak arkadaşlar Feyenoord'un sağ bek oyuncusu Pedersen. Evet arkadaşlar, fena bir Player of the Week paketi değil. E, top açılabilir bence. Tabii ki buradaki ilk hedefimiz Kylian Mbappe. Ben de bir önceki Player of the Week kartı vardı. Fakat Gökhan ile yaptığımız bir challenge'da kendisini silmiştim kaybettiğim için. E, ilk hedefimiz Kylian Mbappe olacak arkadaşlar buradan. Şimdi top açılımımıza hemen geçelim. Şöyle şuradan açalım. Toplamda ücretsiz hakkımızla beraber dört tane top açacağız arkadaşlar. Hemen ücretsiz hakkımızı kullanalım. Bakalım kim gelecek. Sizler ücretsizlerde kimleri buldunuz arkadaşlar? Yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Hadi bir Lig bir. Yok artık, tekte ücretsizde Mbappe olmaz herhalde. Mbappe geliyor ilginç şekilde. Yani ücretsizde tek attık arkadaşlar Mbappe'ye. Bu kadar da şans olmaz. Vallahi çok güzel oldu. Tabii ki top açmaya devam edeceğiz arkadaşlar. Ee, farklı hedeflerimiz de var. Hemen şöyle atla dedik. Kylian Mbappe'yi bulduk. Çok da güzel oldu. Hemen paketteki diğer oyuncuları tekrar bir girelim. Arkadaşlar sonun gelmesini isterim. E, Ferran Torres'in ve e, Ward-Prowse'un gelmesini de çok isterim arkadaşlar. Hedefimiz, sonraki hedefimiz bu üç oyuncu. Bakalım e, kaçta kaç yapabileceğiz, kaçını bulabileceğiz. Hemen yine beklemeden tekrar açtım ikinci topumu da.
Yani ücretsizden Mbappe bulmam çok sürpriz oldu benim için açıkçası. Lig bir, A, Lig birden iki tane oyuncu varmış demek ki. Hiç dikkat etmedim bu arada. Mbemba geldi. O da bir ara yaşıyla gündeme gelmişti. Yaşı büyük müymüş, küçük müymüş, bir ara öyle bir mevzular oldu arkadaşlar. Sonrasında Marsilya'ya tra-, Marsilya'ya transfer olmuştu kendisi. Özelliklerine de hiç bakmadım. Yine de, e, kullanırız arkadaşlar kendisine. Şöyle sona tıklayalım. Bir taktik gibi bir şey yapalım. Şöyle şuradan döndür diyelim. Form derecesi de A'ymış bu hafta. İptal dedim. Buradan açacağım bu sefer de. Anlaş dedik. Bakalım Ward-Prowse ya da son gelse güzel olur. Ama tabii ki ilk hedefimiz sonun gelmesi. Lütfen son olsun. beş yıldız. Ya o kadar çok beş yıldızlı var ki. Ve Zinchenko geldi. Çok fazla beş yıldızlı var İngiltere'den. Gelmesi de biraz zor açıkçası. Artık son topa kaldı. Bakalım sonu bulabileceğiz mi ya da Ward-Prowse'u. Yine bekletmeden anlaştım arkadaşlar. Bakalım bu sefer nereye gideceğiz? Yine İngiltere olsun lütfen. İspanya beş yıldız. İspanya'dan kim vardı hatırlamaya çalışıyorum. Aa, Ferran Torres. Doğru, o da hedeflerimiz arasında yer alıyordu. Kendisi de doksan sekize çıkıyor arkadaşlar. E, takıma da koyduğumuzu da gösteririz zaten. Güzel oldu. Torres hiç aklıma gelmedi. Çünkü e, İngiltere Ligi'ne o, o kadar odaklandım ki Ferran Torres aklımdan uçtu gitti. Şimdi aldığımız oyuncular arkadaşlar, şöyle etkinlik kadromdu bu da. E, normal kadromuza geçiş yapalım. Kadroya koyalım şimdi aldığımız oyuncuları da. Şöyle Mbemba'yı şöyle alalım. Şimdi bu iki Goat'ı da çıkarmak olmaz. O yüzden Mbappe'yi Cruyff'un yerine alalım şimdilik. En son çıkardığımız oyunculardan Ferran Torres'i de Salah'ın yerine koyalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi doksan sekiz oldu kendisi. Şöyle son oyuncumuz da Zinchenko. Onu da e, Hernandez'in yerine alalım. Yeni çıkardığımız oyuncuları da kadromuza koymuş olduk arkadaşlar. Şimdi ana sayfaya geri dönelim. E, Player of the Week'ten güzel bir top açılımı oldu bence arkadaşlar. E, sizler kimleri buldunuz? Yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Videoyu izlediğiniz için hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.